Sevgili gençler merhabalar. Bu haftaki T Y T denemesinin, T Y T Türkçe denemesinin soruları. Birinci soru. Bu parçada altı çizili bölümü sormuş. İnsanlığın yüzyıllar boyunca değişmeyen ortak duygularına ve iç dünyasına demiş. İnsanlığın derken burada evrenselliği yakalayabilirsiniz. Bakın burada da altını çizmişim. Buradan hareket etmeniz lazım. O da A seçeneğinde sanatsal duyarlılıktan bahsetmiş zaten parçada Halikarnas balıkçısının. Dolayısıyla Halikarnas balıkçısının sanatsal duyarlılığının evrensel bir özellik taşıması, o evrenselliği de insanlığın yüzyıllar boyunca değişmeyen kısmından çıkartabilirsiniz. Şu da bize evrenselliği verir. O yüzden cevap A seçeneği olur. İkinci soruda canlar hangilerine ulaşılamaz demiş. Burada anlatım üslup üzerinde yoğunlaşılmış. Üzerine de not aldım daha size faydalı olabilmek için. Hem açıklama hem de görsel anlamda destek olayım diye. Şimdi burada gençler özellikle bakın şurayı daire içine almışım. Samimi bir anlatımla demiş. Üslup anlatım üzerinde durmuş. Eserini içtenlikli bir anlatım üzerine temellendirmiştir. Bu içtenlikliyle samimi anlatım aynı şeydir. Birbiriyle bağdaştırabilirsiniz. Ama parçanın tamamına baktığınızda kendini sürekli olarak yenileme çabasından ve nesnel yani objektif bakış açısından bahsetmemiş. O yüzden de burada ulaşılamaz dediği için bire ulaşılabilir, iki ile üçe ulaşılamaz. Üçüncü soru, anlam bütünlüğü sorusu. Okumuşsunuzdur, bakmışsınızdır. Bütün numaralandırılmış sözcükleri tek tek okuyacak halim yok ama size şöyle faydalı olabilirim. Bakın cümle şuradan başlıyor. Burada altı tane cümle var, beş tane numara var. Birinci cümleden itibaren baktığınız zaman anlam bütünlüğünde dördün sonuna getirmem gerekiyor şuraya. Şimdi buradaki kimya ilminden de faydalanarak arabalardaki, otomobillerdeki, teknolojilerdeki hava yastıklarından bahsetmiş. Hava yastıklarının üzerinde küçük küçük delikler bulunur. Bu nedenle hava yastığı şiştikten ve koruma işlevini tamamladıktan birkaç saniye sonra da kendiliğinden söner. En uygun olan burada dört nolu cümlenin başına getireceğim. üçün sonuna getireceğim ama bana burada neyi diyor? Numaralanmış yerlerden hangisine getirilmesi lazım? dörde getirilmesi lazım. dörde getireceğim ve dört de bu nedenle diye devam edecek. O yüzden cevabımız D seçeneği.
Dördüncü soruda anlatılmak isteneni sormuş, bir ana düşünce sorusu. Aynı anlam doğrultusundadır demiş. Şimdi yaşama tanıklık etmesi, yaşam gündelik olayları, güncel hayatı, sosyal hayatı, canlılığı, gerçekliği ifade eder. Bununla örtüşen de E seçeneğinde güncel sosyal olayların aynası olması, yaşama tanıklık etmesi beraber bağdaştırabilirsiniz. O yüzden de cevabımız burada E seçeneği olur. Bakın özellikle de okla gösterdim. Sadece sesle izah etmiyorum. Bunu yer, yeri geldiğinde ekranınızda dondurarak da bu şekilde cevaplara ulaşabilirsiniz. O yüzden cevabımız burada E seçeneğidir. <clears throat> Beşinci soru. Şimdi bu soruda Leonardo da Vinci ile ilgili hangisi çıkarılamaz? A seçeneği çıkarılamaz. Çıkardıklarımı işaretledim. Bakın B seçeneği çok yönlü bir kişiliğe sahip olduğu burada var. Ressam, mimar, doğa bilimci, araştırmacı. Rönesans sanatına damga vurmuştur derken C seçeneğini Rönesans sanatının doruklara ulaşmasında önemli dediği için önemli olması bu beraberinde damga vurduğunun bir göstergesidir. Ünü dünyaya yayılmış derken D seçeneği bugün her yerde Rönesans denilince akla gelen ilk kişinin o olması onun e, ününün yayıldığının bir göstergesidir. Her yere dediği için de dünyayı onunla örtüştürebiliriz. İnsan sevgisini önemsemiştir. E seçeneğinde hümanist, insancılık demiş. Onu da oradan çıkartırsınız. A seçeneğinde kimi zaman çağdaşlarından ayrı düşmüştüre dair bir ibare, açıklama yok. Altıncı soru, düşüncenin akışını bozmaktadır tarzında bir soru. Bakın burada dile getirdik. Aykırı cümle, bahsedilen konunun dışına çıkan cümledir. Dört nolu cümlede sadece protezlerle ilgili ekstradan bilgi vermiş. Bu tarz anlam bütünlüğü birbiriyle bağlantılı olan cümlelerde, numaralandırılmış cümlelerde öncesine ve sonrasına dikkat edin. Bakın şimdi burada birden bahsetmiş ancak o demiş, iki zaten birin devamı ancak bağlacıyla bağlamış. Rehabilitasyon merkezine devam etmesini sağladı demiş, merkezde diye devam etmiş. Üç, ikinin devamı olduğunun bir göstergesidir merkezde sözcüğü. Şu iki sözcükle bağdaştırabilirsiniz. Sonrasında üç nolu cümle koşmaya başladı. Sadece koşmakla kalmadı demiş. Dolayısıyla üçten sonra beşi getirmeniz lazım. Araya dört girmiş. dört akışı bozmuş. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Yedinci soru. Kromla ilgili olarak hangisi hangisine değinilmemiştir demiş. Bakın tek tek açıkladım.
Şimdi B seçeneği nerede, C nerede, D nerede bizzat altını çizerek gösterdim. Size daha faydalı olacağını düşündüğüm için. B seçeneğinde canlar burada. Bakın görüyorsunuz. Hangi sektörde kullanıldığı burada altı çizili kısımda. C seçeneği ne zaman ve kim tarafından keşfedildi? bin yedi yüz doksan yedi yılında Fransız kimyager işte Nicolas tarafından. Estetik özelliklerinin bulunduğu derken göze hitap eden görünüşü, göze hitap etmesi bir estetiğin ifadesidir. E'de de benzer elementler arasında hangi özellikleriyle öne çıktı? E seçeneği de ilk cümlede var. Metal, metalik cevherler arasında. Kendisi de metalik bir cevherdir. Dayanıklılığı ve parlaklığıyla çok sık tercih edildiği için bu yönüyle de ön plana çıkmış anlamı çıkartılabilir. O yüzden cevabımız burada A seçeneği olur. Tek başına kullanılmadığına dair bir ibare yok. Yazım yanlışını sormuş. Çok basit bir soru ama güzel gizlemiş. İsteyeceğimizi derken istemek burada gereksiz bir daralma yapmış. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Boş bırakılan yere hangisini getirmek en uygundur diye sorulmuş bir soru. Gençler burada üç kavram üzerinde durulmuş. Semt, kent ve insan. İnsanın semt ve kentleri, bakın şurada izahatını yaptım. İnsanın doğayı, kent ve semtleri şekillendirmesi, şekillendirdiği şey tarafından yeniden kendisinin biçimlendirilmesi anlatılmış ve konu Beyoğlu'na getirilmiş. Ve ondan sonra Beyoğlu ile ilgili olumlu kanaatlerden, durumlardan bahsedilmiş. Onunla olumlu bir duruma bağlanmış. Dolayısıyla burada semt, kent, insan ilişkisinden bahsedildikten sonra Beyoğlu'na bağlamış. Ama Beyoğlu artık kişisel tarihimiz içinde sadece içinde yaşanan bir semt olmaktan çıkmış. Onunla ilgili olumlu durumlardan bahsetmiş. O yüzden de en uygun seçenek B seçeneğidir. Bakın şöyle göstereyim izahatım açıklanmasını. Detayı isteyen bunu dondurup oradan bakabilir. onuncu soru. Noktalı virgül kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmış. bir ve iki nolu cümlelerde bugün girdiğim sınıflarda anlattım bazı sınıflarda noktalama işaretini. Bakın aralarında virgül bulunan farklı niteliklere sahip örnekleri ayırmada kullanmış bir ve ikide. Kim ne zaman virgül var, burada virgül var, noktalı virgül ayırmış. üçte özneden sonra kullanmış. dört ve beşte gereksiz kullanılmış, yanlış kullanılmış. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. on birinci soru.
Burada bir mecaz sorusu, anlam sorusu on birinci soruda gençler. Bu payitaht gerçek anlamıyla düşündüğümüz zaman Osmanlı'da yönetim merkezidir. Padişahın e, bulunduğu yerdir. E, ülkenin başkentidir, yönetim merkezidir, merkezi yönetimidir. Buradan esinlenerek, mecaz anlamda düşünülerekten merkez yani kaynağı. Şimdi buradan cümleye kattığı anlamı yorumlamanız gerekiyor. Türklerle Osmanlılarla ilgili Osmanlı'da yönetim merkezi payitaht. Hatta T R T bir'de Payitaht diye bir dizi vardı hatırlarsanız. Osmanlı'nın yönetildiği yer. Şimdi siz bunu yorumlamanız lazım. Buradan bir çıkarımda bulunmanız lazım. Buradan neyi çıkarmanız lazım? Payitahtla merkezi ya da kaynağı. O da kaynağı aktaran derken merkezi ifade eder. O da C seçeneğinde vardır. on ikinci soru. Bağlaç sıfatları bağlama göreviyle kullanılmıştır denmiş. Bakın açıkladım burada çok güzel bir şekilde sizin için izah ettim. A'da kullanışlı ve ucuz niteleme sıfatlarını bağlamış. B'de zarfları, C'de isimleri, D'de neden bildiren e, zarfları, E'de de eylemsi öbeklerini bağlaç birbirine bağlamış. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği. on üçüncü soru bir birleştirme sorusu. Burada da numaralandırdım. Lütfen bu numaralandırma emek verdim siz daha iyi anlayın diye bakın. Birleştirilmiş haline baktığınız zaman ne eksik ne fazla. Birebir örtüşmesi lazım. Onun da örtüşmüş hali, birleştirilmiş hali en doğru şekilde E seçeneğinde vardır. on dördüncü soru. Cevabı nesnedir? Burada da izah ettim. A'da sorunun kendisi yüklem olduğu için cevap da yüklem olur. Gördüm mü görmedim. Yüklem. B'de zarf tümleci. C'de yüklem, D'de edat tümleci. Bunu zarf tümleci olarak da alabilirsiniz. E'de de belirtili nesneye vermiş. Zaten bizden nesne istiyor. Cevabımız E seçeneği olur. on beşinci soru. Nomofobi demiş bir terimsel ifade. Bununla ilgili hangisi çıkarılamaz? Burada da izah ettim. B'yi, C'yi ve D'yi nereden çıkarabilirsiniz? Daha doğrusu D'yi düzeltiyorum. B, C ve E seçeneklerine bakın. Burada kişiye özgü tedavi yöntemleri uygulandığından bahsetmemiş. Bir alışkanlık, bağımlılıktan bahsettiği bir ifade. B seçeneğine bakın. Önce beynin kimyası bozulduğu ya da endişeye yol açtığı belirtiliyor. B yazdığım yerlerde bunu çıkarabiliriz. Son yıllarda yaygınlaştığında yukarıda günden güne artıyor derken C yazdığım yerden çıkartabilirsiniz. D seçeneğinde gençler teknolojik aletleri yoğun kullanmaktan kaynaklandığı akıllı cihazların sıkça ve kontrolsüzce kullanılması demiş. Onu da C seçeneğinin, daha doğrusu D'de burada izah ettim. Tamam mı gençler? E'ye bakıyorum. Bazı bireylerin eğitim hayatını etkilediği demiş. Öğrencilerde okulu reddetme gibi eğilimler demiş. Onu da buradan çıkarabilirsiniz.
on altıncı soru. Bu parçada numaralı sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Gençler, şekil şekle normal şartlarda düşme olur ama omuz omza, ağız ağza, bunları ikileme şeklinde kullanırsanız ikileme halinde olduğu zaman herhangi bir düşme olmaz. Şekilden şekle değil, şekilden şekile olur. İkileme olmasaydı düşme yapardık ama burada yapamayız. on yedinci soru. Kitap okumayla ilgili asıl anlatılmak istenen demiş, vurgulanmak isteneni sormuş, ana düşünceyi sormuş. Parçanın tamamına baktığınız zaman özellikle parçada altını çizdiğim kısımlara bakın. Kendilerini daha rahat ifade ederler. Doğru bir şekilde kullanmayı öğrenirsiniz bu şekilde ve kelime dağarcığınızı geliştirerek yeni kelimelerle tanıştırır. Bunun yanında yazma becerinizi geliştirir. Bu da zaten E seçeneğinde karşınıza çıkar. on sekizinci soru. iki numaralı cümleyle ilgili olarak hangisi söylenebilir? Birinci cümlede gençler plastikle ilgili olumsuz bakış açısından bahsedilmiş. İki nolu cümlede bu bakış açısının tam zıttı, karşıtı verilmiş. Burada da plastiğin olumlu bakış açısıyla ele alınmış. O yüzden birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen bir durumdan söz edilmektedir. Tezat bir durum vardır. Birincide olumlu, ikincide olumsuz bakış açısı. Daha doğrusu birincide plastikle ilgili olumsuz bakış açısı, ikincide de onunla çelişen bir şekilde olumlu bakış açısı olarak verilmiştir. on dokuzuncu soru bir yine paragraf sorusu. Tam oturtayım şuraya biraz. Soru uzun gençler burada. Bakın şöyle diyelim. E seçeneği burada çıkmadı ama cihazdan dolayı çok etkilemiyor zaten, cevabımız A. Bakın en uygun bilimsel çalışmalar yapabilmek için nasıl bir donanıma sahip olmak gerekir? İlk cümlede zaten cevabı vermiş. Amatör ruh ve bilimsel meraka sahip olmak, bu gibi donanım ve yılmadan bir problem peşine düşmek şart. Bu sorduğu donanım bu. İkincide de çalışmalarınızı gerçekleştirirken yaşadığınız zorluklar demiş. Onun da yaşadığı zorluk kütüphane ihtiyacının olması. Ee, bunu bir zorluk olarak, bir zorluk olarak ifade etmiş. O yüzden en uygun boş bırakılan yerlere A seçeneğidir. yirminci soru gençler. Şimdi burada da parçanın bütününde hangisine karşı çıkılmaktadır? Ama şimdi üslup üzerinde durmuş, karşı çıktığı e, bütününde hangisine karşı çıkılmaktadır? Üslup yani anlatım, içerik ve bunun ikisinin sentezinden doğan güzellik e, üzerinde durulmuş ve sanat yapıtında güzelliğin içerik ve üslubun kaynaşmasıyla elde edilebileceğinin göz ardı edilmesine e, değinmiş, buna karşı çıkılmış. Bu göz ardı edilmemesi lazım çünkü savunduğu düşünce nedir biliyor musunuz burada? İçerik ve üslup güzel sentezlenir ve güzelliği doğurur.
Bu göz ardı edilmemelidir. Burada da karşı çıktığı budur. yirmi birinci soru ses bilgisi sorusu. Burada da bakın izah ettim çok güzel bir şekilde. İnşallah faydalı oluyordur. Burada D seçeneği yükseltici sözcüğünde kök yüksektir. Ünsüz düşmesi olmuştur. B'yi buldum. Zannedilen derken ikinci N ünsüz türemesidir. C seçeneği benzeşme, sertleşme, sarhoşluktan, boşluktan, çıktık, çıktı. Çıktı sözcüğünde hem K yumuşak G olmuş. Ünsüz yumuşaması var. Aynı zamanda da çıktık, çıktı derken sertleşme de olmuştur. Ee, ünlü düşmesi de yapayalnız derken pekiştirmenin olduğu yerde yalnız sözcüğü var. Dikkat edin. Yalnız sözcüğünde kök yalındır. Buradaki ı türetilirken düşmüştür. Dolayısıyla burada ünlü daralması yoktur. yirmi ikinci soru. Anlamlı bir kurallı bir bütün oluşturulursa gençler bakmışsınızdır, görmüşsünüzdür. Şayet bu sıralamaya göre yaparsanız baştan üçüncü cümlenin dört olduğunu görürsünüz. yirmi üçüncü soru. Bir dil bilgisi soru karma. Ad tamlamasını buldum. Bakın dikkat edin. Belirtisiz isim tamlaması, dallar başı, ayak taşı, bunlar belirtisiz ad tamlaması. İşaret sıfatı bu sesler derken yazdım oraya. Bileşik fiil yer etmek, etmek yardımcı fiil, isim artı yardımcı fiille oluşmuş bileşik fiil. İsimden isim yapım eki almış sözcükte kumluktan sözcüğü, kumdan kumluk, isimden isim yapım eki almıştır. Cevabımız C'dir. yirmi dördüncü soru gençler. Sıkmadan seri bir şekilde gidiyorum, anlaşılır bir şekilde. Yola çıkarak hangisi söylenemez? Söylenebilir olanları yazdım bakın. A seçeneği yüzyıllardır egemen olan bilgi üretme ve geliştirme. Ee, bilgi üretimini uzun bir zaman geleneksel bir yöntemle devam ettiğini buradan çıkarabilirsiniz. Yüzyıllardır egemen olduğuna göre e, günümüzde değişmektedir diyor. Demek ki değişinceye kadar, günümüze kadar belli bir düzende gelmiş. Bu da geleneksel yöntemin bir ifadesi olur. B ile bilginin geliştirilebilir özelliğini şuradan söyleriz zaten, belirtmiş, geliştirme yöntemleri demiş. Tasarımın genel bir alana sahip olduğu C seçeneğini de şuradan çıkartırız. Felsefe, bilim, teknik, sanat alanındaki yaratmaların tamamını kapsamaktadır. Yani genel bir alana sahiptir. Bütün bilimlerin tasarım üzerine kurulduğunu da şuradan çıkartırız. Ee, insan bilimleri de dahil olmak üzere bütün bilimler tasarım ortak paydasında temellenmektedir. Bunun üzerine kurulmaktadır. E seçeneğini buradan söyleyemeyiz. yirmi beşinci soru canlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiili sormuş. Gittiğimizdeki tik sıfat fiil, kalkınmadaki ma, mayışmaktaki ma isim fiil, bulunurkendeki ken zarf fiil.
yirmi altıncı soru. Burada üç cümlede de öznel ifadeler var. O yüzden öznelliği D seçeneğini hepsinden çıkartabiliriz. B seçeneğindeki neden sonuç cümlesini şuradan çıkartırız. Nokta nokta kavuşur demiş, sonra da çünkü demiş. Nedenini açıklamış. Bu neden sonuç, sonuç neden olarak da karşınıza çıkabilir. Çok önemli değil. İlk cümle neden sonuç cümlesidir. Karşılaştırma en iyi sevgi derken en, daha gibi zarflar gençler bize beraberinde karşılaştırmayı da verir. Koşula bağlı da duyarsa, duyarsa bu beraberinde koşul sağlar. Buradan çıkartabiliriz. Öznelliği de üç, e, bütün cümlelerden, üç cümleden de çıkartabiliriz. Çünkü öznel, kişisel düşünceler, ifadeler, yargılar var. Burada tahminle ilgili herhangi bir ibare yok. yirmi yedinci soru, anlatım bozukluğu sorusu. İkinci cümlede dolayı tümleç eksikliği vardır. İşlere gereken özeni göstermemişti. İşlere sözcüğü eksiktir. Bu sözcüğü yazmamız gerekiyor. Yazmazsak dolayı tümleç eksikliği oluyor. Çünkü işlere sözcüğünü yazdığımız zaman cümlenin dolayı tümleci olur. yirmi sekizinci soru, hal eki yoktur. Üstündekinde bakın D bulunma, yıllarda derken daha bulunma, görünümüne derken E yönelme, internetten derken ten ayrılma hal eki, kaynak sorunu derken belirtisiz ad tamlamasıdır. Sorunu sözcüğündeki o hal eki değil, tamlanan eki yani iyelik ekidir. O yüzden cevabımız B'dir. yirmi dokuzuncu soru canlar. Yaşar Kemal'in büyük bir romancı yapan etmen, bakın burada çok güzel bir şekilde verilmiş, gösterdim. Yaşar Kemal'in özelliğinden bahsetmiş. Örneğin ben, ben yazdım onu örneğin diye. Mesela bir romanındaki Mustafa'yı almış. Mustafa'nın korkusu demiş. Bir çocuğun dünyasından çıkararak korkunun evrensel doğasına demiş. Bakın korkunun evrensel doğası. Buradan evrenselliği çıkarabilmeniz lazım. Ee, Yaşar Kemal'i büyük romancı yapan da budur derken budur dediği okla gösterdim. Bakın bu özellik. O da B seçeneğinde var. otuzuncu soru, noktalama işareti hangisi yanlış kullanılmıştır? Gençler özel isim olsa bile, özel isim, cins isim, sözcüklere gelen yapım ekleri hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Kesme işareti burada çok gereksiz kullanılmış, yanlış kullanılmış. O yüzden cevabımız B'dir. Fok balıkları ile ilgili bir soru. Söz edilmemiştir demiş. Baktığınız zaman burada B'yi, C'yi, e, D'yi ve E'yi nasıl, nereden çıkarabileceğimizi bakın izah ettim. Ama A seçeneğinde daha çok morine balığı yiyerek beslendiklerinden bahsedilmemiş dikkat ederseniz. Yani daha çok morine balığı yiyerek beslendiğinden bahsetmiş de daha çok onu yediğinden e, bahsetmemiş. O yüzden cevabımız burada A seçeneği olur.
otuz ikinci soru. Hangisi yanlıştır? Bakın burada da izah ettim. Birinci cümlenin yüklemi türemiş bir sözcüktür. Evet, benizden benzemek türetilirken ses kaybolmuş. İkinci cümlede zamir vardır. Belgisiz zamir birbirinden. Hatta bileşik yapılı bir zamirdir. Biri birinden. Burada da düşme olmuştur. O yüzden bitişik yazılmıştır. Üçüncü cümlede dolaylı tümleç yoktur. Yok. O yüzden bakmaya gerek yok. Beşinci cümlede de ek eylem vardır. İsme gelmiştir. Özgün ise diğeri de var isedir. Buradaki i'ler ek eylemdir. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü cümle bileşik bir fiil cümlesidir demiş. Dördüncü cümleye bakıyorum. Bir defa fiil cümlesi değil, isim cümlesidir. Onu belirteyim. Cevabımız D'dir. otuz üçüncü soru gençler. Bir boşluk doldurma sorusu. Düşüncenin akışına göre en uygundur. Buradaki okumuşsunuzdur. Düşüncenin içeriğinin ne olduğunu iyi belirlemeniz lazım. İnsanların size karşı olan hatalarını görmezlikten gelmekle onları affetmeyi bağdaştırabilirsiniz bu parçada. Çünkü şıklara baktım diğerlerine. Çok bağdaştıramadım, alaka kuramadım. Affetmeyi öğrendikçe insanlarla olan iletişiminizin olumlu yönde değiştiğini görürsünüz demiş. Devamında da bu olumlu değişimlerden bahsettiği için en uygun seçenek C seçeneğidir. otuz dördüncü soru hangisi çıkarılabilir? Bir bilimsel çalışmadan bahsetmiş. beş on iki yaş arasında güzelce sınırlandırmış. Zaten bunun çıkarılabilir kısmı son cümlede var arkadaşlar. Son iki cümlede. beş yaş alt sınır, on iki yaşta üst sınırdı demiş. Demek ki beş on iki yaş arası zeka testlerinin yaş aralığıdır. Güvenilir yaş aralığıdır. O da D seçeneğinde var. otuz beşinci soru. Baktığınız zaman hangisi çıkarılabilir demiş. Ee, doğal olarak okudunuz, çıkarmışsınızdır umarım e, hepsini. Çünkü burada hepsinin varlığı var. biri, ikiyi ve üçü de nereden çıkaracağınızı bakın numaralandırdım. Birinci cümleyi e, ikinci satırdan, ikiyi son cümleden, üçü de işaretlediğim yerden çıkartabilirsiniz. Bununla örtüştürebilirsiniz. Bunun üzerine kafa yorabilirsiniz. otuz altıncı soru birbirinin anlamını içermez demiş. Yukarıda altı çizili kısım var, görüyorsunuz, beraber hepsini almıyor. O yüzden yanına yazdım. Ortadan kaldıran derken altı çizili kısmı A seçeneğiyle, bileğinin gücünü B ile, varlık göstermeyi C ile, göz dikmeyi de E'de altını çizdiğim kısımla e, ilişkilendirebilirsiniz, anlamlandırabilirsiniz. O yüzden D seçeneğiyle ilgili herhangi bir şey söz konusu değil.
otuz yedinci soru canlar. Şöyle bakalım bir. Şimdi burada bir paragraf sorusu, anlatım ile ilgili hangisi söylenemez? Tanımlamaya başvurulmuştur. Tanımın altını çizdim. Bağımlılık tanımlanmış. Dil gençler bu konuda bağımlılık ve beraberindeki şeylerle ilgili bilgi verdiği için dil göndergesel işlevdedir. Göndergesel işlev herhangi bir konuda dilin e, ya da metnin e, öğretici amaçla kullanılması, bilgi vermesidir. O yüzden göndergesel işlev yani bilgi verme işlevinde kullanılmıştır. B ile E birbirini tamamlar, açıklayıcı anlatım da bilgi vermektir. Terim anlamlı sözcükler kullanmıştır. Bağımlılık, efendime söyleyeyim beraberinde bu D S M beş ruhsal hastalıklar demiş. Ya bu psikiyatri, psikoloji ile ilgili terimler kullanmış. Burada sözde soru cümlesi değil, gerçek soru cümlesi vardır. Gerçek soru cümlesi sorduğu soruya cevap bekleyen cümledir. Sözde soru cümlesi sorduğu soruya cevap beklemeyen e, soru cümleleridir. Bunları da e, noktalama işaretlerinde karşımıza çıkacaktır. O yüzden cevabımız D'dir. Ve bu parça iki paragrafa ayrılmak istense üç nolu cümleden itibaren bağımlılıktan tanımlayarak bağımlılığa geçtiğini ve devamında da bağımlılıktan bahsettiğini görürsünüz. İlla paragraf başı yapacaksak ve ikiye böleceksek üç nolu cümleyle bölünür. otuz dokuzuncu soru, bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenebilir? Gençler birincide beyin göçü, ikincide de beyin göçünden bahsetmiş. Birincide beyin göçünün olumsuz durumlarından bahsetmiş. Olumsuz bakış açısıyla ele almış. İkincide olumlu. Dolayısıyla aynı durum bu parçada hem olumlu hem de olumsuz etkileriyle değerlendirilmiş. Bir de olumsuz, iki de olumlu. Son soru, beyin göçüyle ilgili olarak hangisi çıkarılabilir? Parçadan da dikkatli okursanız beyin göçüyle gelişmişlik düzeyi arasında doğru orantı kurulmuş. Dolayısıyla bir ülkenin gelişmişlik düzeyini ortaya koyan bir unsur olarak karşımıza çıkarılmış parçada. O yüzden cevabımız D seçeneğidir.